Şampiyonlar Ligi'nde dokuz Aralık Salı günü oynanacak Monaco-Galatasaray karşılaşması hem Türk futbolseverler hem de grup sıralaması açısından büyük önem taşıyor. Galatasaray kendi liginde lider, Şampiyonlar Ligi genel sıralamasında ise on dördüncü sırada. Monaco ise Lig birde yedinci sırada, Avrupa'da ise yirmi üçüncü basamakta bulunuyor. Bu maçın kaderini belirleyecek en kritik detaylardan biri Monaco'daki büyük hücum kayıpları. Balogun, Ansu Fati ve Ilenikhena'nın yokluğunda Monaco'nun gol yükü Akliouche, Minamino ve Golovin'e kalmış durumda. Ancak bu oyuncuların hiçbiri doğal bir bitirici değil. Bu nedenle Monaco'nun gol üretme kapasitesi belirgin şekilde düşüyor. Galatasaray cephesinde ise tablo çok daha olumlu. Osimhen-Sané uyumu, Barış Alper'in enerjisi, Yunus Akgün'ün oyuna girdiği her an katkı vermesi, orta sahada İlkay'ın kalitesi ve savunmada Davinson Abdülkerim uyumu büyük avantaj. Kalede Uğurcan da güven veriyor. Her ne kadar sağ sol bek eksikleri Galatasaray için risk oluştursa da Monaco'nun eksikleri Galatasaray'ın galibiyet olasılığını ciddi şekilde artırıyor. Bu nedenle dengeli ama Galatasaray'a daha yakın bir maç bekliyorum. Skor tahminim Monaco bir, Galatasaray iki.